Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu, suskunluğunu bozdu. Evet. Ee, birçok konuda ve birçok haber haberde adı geçti. Bu sene ee, en çok haberi yapılan isimlerden bir tanesi şüphesiz Mehmet Dinçerler'di. Hadiseyle evliliğinden ve boşanmasından ötürü çeşitli e, durumlara maruz kaldığını evet. ve kendisine bir itibar suikasti yapıldığına dair iddiaları da var yaptığı röportajda. Bir görüntülerimiz var izleyelim, i̇zleyelim. buyursunlar. Hadiseden ayrılan Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu. Katıldığı bir programda ayrılık sürecinde yaşadıklarından yüzük polemiğine, hakkındaki dolandırıcılık davasından skandal tweetlerine tüm sorulara cevap verdi. Mehmet Dinçerler hadisenin adını neden anmadı? Evlilik yüzüğü replika mıydı? Süpürge ve gümüş tepsiyi geri aldı mı? Amcasını dolandırdı mı? Neden utanç duyuyor? Hadiseyle yaptığı evlilik ve olaylı ayrılık sonrası bu yılın en çok konuşulan isimlerinin başında gelen isimlerden biri şüphesiz Mehmet Dinçerler. İyi Birazcık sohbet ediysek. her zaman denk gelemiyoruz. Durmuyoruz. Ne Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Geçtiğimiz Nisan ayında evlendiği hadiseden 5 ay sonra ayrılan Mehmet Dinçerler hakkında ortaya birçok iddia atıldı. Onlardan biri aile şirketlerinden aktardığı parayla kendi şirketini kurduğu ve amcasını borçlandırarak dolandırdı. Hadiseyle evlenmesinin sebebinin de prestij kazanmak oldu. <laughs> Diğer iddialarsa evlilik sonrası konuşulan haberler oldu. Hadisenin kariyeri engelliyor çıkışıyla başlayan boşanma sürecinde yaşanan yüzük polemi, takıların geri istenmesi, evden ayrılırken robot süpürge ve gümüş tepsi aldığı iddiaları günlerce konuşuldu. Ayrılık sonrası sessizliğini koruyan Mehmet Dinçerler konuk olduğu televizyon programında adeta içini döktü. Mehmet Dinçerler hadiseye hediye ettiği söylenen yüzüğü geri istediği ve replik olduğuna dair çıkan haberlere tepki gösterdi. Boşanırken evden robot süpürgeyi dahi alıp gittiğine dair haberleri yalanladı. Yıllar önce yaptığı cinsiyetçi, seksist ve hakaret dolu paylaşımlar için utanç duyduğunu söyledi ve özür diledi. Mehmet Dinçerler amcasıyla davalık olduğu dolandırıcılık iddiaları içinse hakim bile suçsuz olduğumu bir bakışta anladı dedi. Mehmet Dinçerler televizyonda içini dökerken eski eşi Hadise, ise sosyal medyada flörtleştiği Fransız ile yorumlaşmaya devam ediyordu. Dünya şampiyonu sporcu Hadise'nin makyajsız son paylaşımına bu sefer kalp değil güneş emojisi gönderdi. Hadise ise civciv ve kalp emojisi paylaşarak yorumu cevapsız bırakmadı. Evet bu senenin en çok konuşulan isimlerinden Mehmet Dinçerler ilk kez konuştu. Ee, Funda Karayel'e. Hani bir zamanlar bahsetmiştik hatırlıyor musunuz programda? Evet, evet, sen bir gazeteci, bir köşe yazarı kız arkadaşı var. Hatta hadiseyle de kendisini onun tanıştırdığı iddia ediliyor demiştik. Ee, Okul arkadaşıymış yine, galiba. Evet. Funda. Çok eski arkadaşları onlar. onlar. Çok evet. Ap -ap Dinçerlerin dostlukları çok. Funda evet. da çok iyi televizyoncudur. O da ufak ufak yapıyor bu tip şeyleri. Bir de köşe yazarı yapıyor. Ona verdiği bir özel röportaj. Ee, orada diyor ki yani üstüne gelindiğini özetle üstüne gelindiğini söylüyor. Hadisenin adını dahi geçirmiyor verdiği röportajda. Ee, bana itibar suikasti yapıldı diyor. Onun haricinde o tepsi olayını yanıtlamış. Hı. Yani, gümüş tepsi. Gümüş tepsi olayını da söylemiş. Süpürge olayına Bu bu tip şeyler. Robot süpürge eksik evet. söylemeyelim. Robot, Robot <laughs> süpürge konusunda evet. da açıklık getirmiş. Öyle bir şey yok diyor. Ee, yani kaçamak cevaplar verdiğini düşünüyoruz. Tabi yorumlar sizin. Şimdi ilişkileri bittikten... Ay pardon ben girdim Bilal Beyciğim. Tabii abi, lütfen lütfen var olur mu? İlişkileri bittikten sonra ya da işte boşanma süreci bittikten sonra ben çiftlerin birbirleri hakkında konuşmalarını her zaman yanlış bulmuşumdur. Çünkü... Şartlar ne olursa olsun bir yastığa baş koymuşluk vardır, bir merhamiyet vardır. Ee, en azından o eski günlerin hatırına her iki tarafında konuşmamasından yanayımdır. Yani ben bunu saygısızlık olarak değerlendiririm. Ee, bir de eski günlerin hatırına da konuşmamak lazım. Şimdi esas benim şaşırdığım şey, bugüne kadar Mehmet Dinçerleri hiç kimse karşısına alıp oturup da konuşup da bir röportaj yapılmamıştı. Yani ta ki hadiseyle evliliği ve boşanma süreci geçene kadar. Yani bu konuda açıkçası çok şaşırdım. Yani bugüne kadar e, hiçbir röportaj vermeyen, kimse onu alıp karşısına konuşmayan e, Mehmet Dinçerler şu an çıkıyor, özel röportaj veriyor ve konulara açıklık getiriyor ve kendisi de konuşuyor. Ama şu da bir gerçek, buna çok şaşırdım. Yani bu demek oluyor ki, Mehmet Dinçerler, de aslında bu evlilik ve boşanma süreci inanılmaz yaramış. Yani daha çok tanınmasına sebep olmuş. Popüler bir kimlik oldu diyelim. Yani evet. yaramış. Zaten sanki amaç da buydu. Amaç da bu muydu tabii ki yani. bilemiyoruz. Ama ben şunu da açıklık getirmek istiyorum. Ee, i̇şte bu elektrik süpürgesi kaçtı gitti, alındı. Yok işte e, yüzük atıldı veya istendi. Ben bunları hiçbir zaman için aslında çıktığı ilk günden beri bu haberlerin e, tamamen uydurma haberler olduğunu düşünüyordum ve hala da aynı düşünce değil ve zaten Mehmet'in kendisi de bunu Hı -hı. böyle bir şey olmadığını söylemiş. E, bu arada Mehmet'i çok yakışıklı buldum, bir aurası değişmiş bir yakışıklı olmuş böyle Hı -hı. bir şey olmuş böyle. Onu da belirteyim. Yani gözüme hoş geldi. Dediğim gibi umarım bundan sonraki hayatlarında her iki taraf için de geçerli mutluluğu e, ve doğru insanları bulurlar. Niye yakışıklı bulduğunu söylemek yakışıklı ihtiyacı duydu? Neden ya? Yani? Neden adamı? Buldum. Herhalde yani bir şey. adamı, iyi. kısmetini açıyorsun bu sözlerine belki. Ama, ama ben yani insanların aklında şey yapıyorsun yani içini şey Ay, açıyorsun Bilal belki. Beyciğim, benim bu lafımla Neden? kısmet açılmaz zaten. Neden adam yani? popüler neden? olmuş. Ya adam oldu yani. Adamı yakışıklı güzel bulduğunu söyle... Ben şimdi burada bir ay, yorum yaparken Kuveyt'ten, Kuveyt'ten, Kuveyt'ten. Kuveyt'ten bile hayranları küvet. var geliyor zarım için yemek yemek için. Ne diyeyim yani? Ne oldu Ravan? Ravan bitti, kil oldu. Yandı, bitti, kil oldu. Şimdi Mehmet Dinçer'lerin e, güvendiği bir insanla röportaj yapması gayet doğal. Bu okul arkadaşı çok eski, Didem'in de söylediği gibi bir arkadaşı olduğu için e, bu e, gazeteci meslektaşımızın teklifini e, bekletmiş. Olaylar durulduktan sonra da e, röportajı yapmışlar ve yayınladılar. Bence iyi de olmuş. Yani e, onun vereceği... <laughs> Bazı e, yanıtları ben de merak ediyordum ama e, meslektaşımı eleştirmek istiyorum. İsmi neydi? Funda. Funda Hanım'ı eleştirmek istiyorum. E, Mehmet Dinçerler'e yakın olduğunu e, bazı sorularda soruyu sorarken kahkaha atmasıyla falan belli ediyor. Olmaz yani gazetecilikte. Profesyonel durmuyor. <laughs> evet profesyonel yani gazetecilikte öyle şey olmaz. E, kardeşinle, babanla, annenle bile röportaj yapsan mesafeni koruyacaksın. Yani o, o mesafeyi koruyamazsan o röportaj e, danışıklı dövüşlü bir röportaj olur. Çünkü Orada senin dostun kimliğin değil, konuğun kimliğinde. Evet. Yani ee, o zaman e, samimi evet. gelmezsin. Evet. E, sorular ve cevaplar sorgulanır. E, ha YouTube yayını yapsalar belki ama televizyonda yayınlan da. YouTube'da biz şey. YouTube'da yayın yapıyoruz öyle Aa, değil mi? Ha hani yani, tabii. Hayır YouTube'da yok. Hani belki o samimiyet bir dozda kaldırılır da. Yok. Röportaj yapmak ciddi bir iştir. Ciddiyet gerektirir. Ciddi insanların e, burada evet bu işi gerçekleştirmesi lazım. Bir de e, tabii ki sorduğu sorular itibariyle eleştireceğim. Eksik sorular sorduğu için. Mehmet Dinçerler'e herkesi merak etti. Neden e, düğünde gelin damatlıkta sizi görmedik? O fotoğrafları, videoları niye paylaşmadınız? E, yoksa gerçekten evlenmediniz mi? Böyle iddialar var. Bunu da sorsaydın bir şey olmaz. E, gazeteci her şeyi sorar. E, muhatabı isterse cevap verir, isterse vermez. Etik kurallar çerçevesinde her şeyi sorar. Bir de e, neden boşandınız. Boşanma sebebiniz neydi? Niye sormadın bunları ve başka sorular da var ama bu kadar yeter. Bunları niye sormadınız? Yani ee, basında çıkmış bir iki e, kalıplaşmış soru dışında çok can alıcı hiçbir şöyle soru duymadım yani ben açıkçası. Ya şöyle diyelim. Manşet yani, olabilecek. Yani Mehmet Dinçer'lerin kendisini ifade etmek istediği e, açıklamalara e, meydan vermek için hmm. ona göre sorular sorulmuş. Anlaşmalı dedi. yani. Şunları, e, şunları soracağım sana diyor o zaman. Ya tam anlaşmalı diyemeyeceğim çünkü. E, bu tweet konusunda tweetler konusunda verdiği cevabı beğendi Mehmet Dinçer'lerin. Evet. Orada kıvırmadı. Yani ye yeğenim atmış da diyebilirdi o tweetleri. Kendi Onun özel medyada, eleştirisini çok samimi yapmıyor mu? İşte orada orada o tweet soru, evet, sorusunda orada. orada yapıyor. Çok samimi bir şekilde yapıyor. Bu şey konusunda e, o haberi yaptılar ya replika yüzük replika diye Sahte Mehmet, miydi? Sahte Üç miydi? Replika yüzük. mıydı? diye şeklinde Mehmet Dinçer'ler e onu soru sorarken Fundaydı değil mi? Funda. Funda arkadaşımız 4 karat diyor. Mehmet 6 diye düzeltiyor. Yani Mehmet öyle bir <laughs> sayı böyle bir dertlenmiş ki. Öyle bir sayı. <laughs> 4 değil 4 6 verdim. mi? Hayır, 2 yanlış yanlış. Evet, o evet. evet öyle bir <laughs> Anladın mı? 6 diye onu düzeltiyor. O orası çok. <laughs> evet. yazık. O ay. yazık geri gitmedi değil mi Mehmet'e? <laughs> gitmedi. <gülüyor> ya. Onun, Yara onun var. sahte olup olmadığı çok tartışıldı. Çok konuşuldu. <laughs> sahte o o haber yani. yapanlara kızıyor. Mehmet Dinçerler. E ee, o biz hatta burada test yaptık. Pırlanta sahtesi nasıl anlaşılır Derneğe diye. Derneğe bağışladığı falan söylenmişti daha önce. Bağışlamaz ya. Ayla kim ayla kim ayla. bağışlar? Ay. Yani o Mehmet Dinçer'lerin dediği gibi Bence senin, hadisenin senin. evet, evet, gerçek Mehmet Dinçerler'in dediği gibi gerçekse ki biz Mehmet Dinçerler kocaman adam. inanalım değil mi çocuklar? Tabii i̇nanalım tabii değil ya, mi? Evet, i̇nanmak, İnanmak, yani inanmak Kaçamak şey. cevap verse de samimiyeti nasıldı İna, sizce? İnanmak Size mecdu, geçti mi? Dur bitireyim bitireyim, ne olur. Sen Pınar'ı geçtin. Vallahi, <gülüyor> vallahi <gülüyor> geçtin. evet, Toparlamamız vallahi. lazım ya. Ya topar. Hayır <gülüyor> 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 yönetmenim toparlamıyorum. topla. Söyleyeceklerim var çünkü. Yani biz burada bunun testini yaptık. Pınar o gün pırlanta yüzük getirmişti. Takmıştı. Her zaman şık zaten. Ve suyun dibine iner mi inmez mi diye o kadar da ilgiliydik konu, o konuyla. Evet. Mehmet İçerler onun gerçek olduğunu kaç milyon liraydı? 3 milyon liraydı. Evet. Bu konuya yarın devam edelim aslında bittiyse. Bu, bu evet. konu daha çok su çok kaldırır bir bir ve çok yorum kaldırır. Daha var. Çok ee... yorum kaldırır. Hal böyleyken hadise neler yapıyor peki işin diğer cephesinde? de Cyril Benz'e Queen var bu kickboksçu. Evet, Sürekli evet, evet, birbirlerine emoji atmaya devam ediyorlar. Bu kickboksçu arkadaşımızın da nişanlı olduğu ortaya çıktı. Hmm. Yani bir hmm. nişanlısı varmış. Hmm. Hadise, Hadise, biliyor bunu mu acaba? bilmiyor acaba? mu? Biliyor mu acaba, acaba? Acaba, haberdar mı? Sosyal medyasında nişanlı olduğu, nişanlısıyla fotoğrafları falan varsa yani hadiseyi Yani bana bil, bir sürü lazım. insan yazdı. Onun takipçileri de yazan oldu. Beyefendinin nişanlı olduğunu. Ona da yazmışlardır. Hmm. Yani muhtemelen yazmışlardır o da diye herhalde. düşünüyorum. Herhalde. Veya ne bileyim sosyal Çünkü medyasında. Çünkü durmadan birbirlerine emojileşiyorlar. Ya hadis... Allah, Allah. civ, emojileri, kalpler oh, falan. Hadisen, Belki amacım... arkadaşlardır ya. Ya sen de amma <laughs> polyanasın ya. Of ya. Of ya. Ben bir şey söyleyeceğim. Tam bak konuyu nasıl değişti Ben diyeceğim ki hadise acaba flört mü yapmak istiyor? Flörtleşmek mi istiyor çocuklar? E zaten flörtleşiyorlar bence. Bütün... Bütün... Bilal Beyciğim ne, hangi karar zaten. <laughs> <laughs> Kanar, karar ver ya. Civcivler, mivcivler niye kim ve Biz niye? Ya, bir yani? tanışıklık olmadan da yani hadise Olmaz ki. biz ki. sahip. Öyle gidip değil, gidip öyle değil. Sevişme, el adamına sevişme emoji anlamında. bilemem. Sevişme anlamında Onların flört. yani böyle. O, bilemem. Ama işte onu açalım evet. diye şey yaptım ben ama <laughs> sen hemen üzerini, <laughs> önünü kapadın ya. ya. Peki.